Evet, kaydımız başladı.
Evet. Evet, bu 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 köfte olayı tamamen duygusal bir olay.
Video mu çekiyorsun?
Video geliyor. Şöyle gül baba, biraz gül.
Allah Allah.
İyi insan ol iki dakika.
Ne diyeyim?
<laughs>
<laughs> Ne diyeceğim ben?
A mı diyeyim, B mi diyeyim?
Evet, mangala bak, cosur cosur şerefsiz.
Evet, cesur cesur.
Bu da benim. Şöyle. Al bakayım. Dostum çek bakayım beni. Abi, habire götürüyorsun ha.
<laughs> Malı götürüyoruz vallahi bak ha. Gençlik var ya, yemin ederim balık
Sen posta hareket çekiyorsun hacım yalnız.
balık balık <laughs> balık balık bahane.
Şey yok. Evet, iki bira ve ondan sonra üstüne iki bardak da vodka işte.
Üç
Şu an mantarı göremiyor.
Çekmeye bak ya.
<laughs> Tamamen gayet iyi.
Ekmek. Ortala on tane köfte.
on tane on bir tane bana bak. Fazlası
Devam et çekmeye abi, biz yağlıyız.
tuzluyuz.
Bas üsttekine, çektiğin şeye kapansın.
Kapatıyor mu şimdi?
Kaç?
Yok, şuna bas.
iki, dört, altı, yedi,
Heh.